You're already home. Party's over and you don't look so good.
Ha baby, s'jena një lately, shkun dy muj s'pom, erdhe dhe i treti, senet po.
Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum.
Selamlar sokağın en tehlikeli bölgesinden. Rap dilde silah insanı ayırır gövdesinden. Görmesinler görgüsüzler, kültürüme sövmesinler. Dikkat et, sövdüm mahallende yakalayıp gömmesinler. Sorun yok, polisler daim üstümüzü arıyor. Gangster biziz moruk, kim kimi tarıyor. Pitbull'undan Şahin'ine Adana iyi tanıyor. Kafan yok, psikopatlardan başka fanım yok. Bu King Play ses ver Pitbull'e sikti beyin. Gençler zonkunu koptu şeyin çok mu değil. Hazmedeyim affedeyim bir seferlik mahvedeyim. Siz kafayı şahs edeyim ben içten içe mahvedeyim. Dilim bir sniper parçalar en kral disi. Silindi birçoğunun yer altından isim. Sokağımda hissedersin ensende soğuk bir cisim. Böyle değil böyle olur varoşların VIP'si. West Coast Disco, Karşıyaka Ghetto. Test koy mest ol, tek tek zom ol. Last game best ball, Karşıyaka tek yol. Kaybol gittiğimiz yer tehlikeli dar yol. West Coast Disco, Karşıyaka Ghetto. Test koy mest ol, tek tek zom ol. Last game best ball.
Ne yaptın sen yeğen yav? Amına koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum onu. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın sen yeğen yav? Amına koydum onun.